Pirin biri bir gece sabaha kadar ibadet etmiş ve seher vakti elini havaya kaldırıp Allah'tan yardım talep etmişti ki gaipten kulağına şöyle bir ses geldi. İster çek git, ister yalvar yakarmana devam et. Dileğin asla kabul edilmeyecektir. Pir ertesi geceyi de zikir ve ibadetle geçirdi. Müritlerinden biri ondaki sıkıntıyı fark edip, "Pirim gördün ya kapı kapanmış, boş yere bu kadar uğraşıp durma" der. Bunu der demez pirin gözlerinden hasretle yakut rengi yaşlar döküldü ve iniltili sesiyle, "Ah oğlum, bundan daha iyi bir kapı görsem bir saniye durmaz hemen o kapıya giderdim. Ama yok işte. Her ne pahasına olursa olsun dizginlerini benden çevirenin ben terkisini bırakmayacağım. Gidecek kapısı varsa varsın eli boş ayrılsın diğer kapılardan dilenci. Ne gam! Anladım ki bu semte yolum yokmuş. Ne ki başka bir semte gitmem de imkansız."